Şimdiki rotamız Erzincan'ın tarih kokan noktalarından biri, Buğday Meydanı. Burası geçmişten günümüze ticaretin ve sohbetin merkezi olmuş, yöresel dokusunu koruyan özel bir alan.
Sevgili izleyenler, Erzincan'da muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bize dediler ki buğday meydanı var dediler. bin dokuz yüz otuz yıllara bağlanan bir meydan dediler. Biz de buraya gelmiş olduk. Yani köy ürünleri gelip özellikle sabahları satışa sunuluyor. Bir de Ciminli'nin üzümü meşhurmuş. Şimdi içeriye gireceğim, tezgahta abimle muhabbet edeceğim. Burada ne yapıyorsun, neler yapıyorsun diye.
Yöresel lezzetlerin arasında dolaşırken Mehmet Bey'in ikramı olan tavşan kanı çayımızı da alıp koyu bir muhabbete dalıyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi.
Ciminli misin sen?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah Ciminliyim diyorsun.
E, evet aynen öyle.
Öyle mi diyorsun? Ne yapıyorsun? Çay mı satıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi o burada çay çay çay
Oradan bağırdılar zaten, hemen çay getirdiler, koşa koşa geldin.
Hemen mecbur geleceğiz, görevimiz abi.
Kaç yıldan beri çay satıyorsun?
Oldu, üç beş sene oldu.
Mehmet abi, Avrupa'da tanıdığın eşin dostun var mı?
Yok abi.
Avrupa'daki kardeşlerine bir şeyler söylemek ister misin?
Avrupa'da olan Erzincanlara da selam söylerim. Ne diyeyim abi?
Avrupa'da olan Erzincanlara selam söylüyor. Ne diyeyim abi diyor.
Selam ne diyeyim?
Bir şey de demek istemiyor zaten.
Yok abi ne diyeyim?
Hemen gidip çay getirecek. Doğu Anadolu bölgesinin neresine giderseniz gidin, böyle gerçekten özellikle kış aylarında gittiğiniz zaman soğuk olur ama insanları gerçekten sıcaktır yani. Hemen koşa koşa çay getirdiler sağ olsunlar. Ben bu çayı yudumlayayım, ondan sonra muhabbetime devam edeyim.
Organik ürünlerin, mis kokulu baharatların bulunduğu bu meydan Erzincan'ın kültürel zenginliğini yansıtıyor.
Efendim merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz abi.
Ulan buranın namını duyduk da geldik.
Hoş geldiniz.
Buğday Meydanı değil mi burası?
Buğday Meydanı abi. Tarih bin dokuz yüz otuz beş kırk senelere dayanıyor.
Ne zaman kuruldu burası?
Burası çok eski bir yer. Erzincan'ın köylünün bel kemiği burasıdır. Köylü bütün mahsulünü çıkardığı arpa, buğda, fasulye, kayısı her şeyini burada getirir, satar, değerlendirir. Burası bölge.
Bir de Ciminlisiniz değil mi?
Evet, Cimin Karakaya.
Buranın ilçesi mi köyü mü?
Cimin ilçesi. Karaköy üzümü meşhur.
Buranın üzümü meşhurmuş herhalde.
Erzincan'ın üzümü ve fasulyesi meşhurdur.
Üzümü ve fasulyesi meşhurdur. İnsan da meşhurdur.
Me- meşhur.
Döneri de meşhur. Bakırı da meşhur.
Evet.
Her şey meşhur ya.
Meşhur. Eskiye dayanıyor. Öyle, öyle zaman oldu ki yani beş on sene evvel Erzincan Türkiye genelinin fasulyesini hemen hemen üçte ikisini karşılıyordu.
Fasulye.
Özellikle meşhur Erzincan üzümünü merak ettik. Bahanemiz bu ya. Tarihe kazınmış ve günümüzde hala emeğin hakim olduğu bu eşsiz lezzetin hikayesini dinliyoruz.
Bizim üzüm mayhoştur. Ne de götürür tikerlerse İstanbul'a, dışarıda başka illere gidiyor. Aynı tadı vermiyor. Artık toprağından mı, suyundan mı, havasından mı bunu Allah bilir. Biz bilemeyiz.
Bir de onu ipe mi takarlarmış falan.
İpe takarlar sarı üstü.
Onu bir görelim mi?
Tabii.
Ha böyle.
Böyle. Erzincan
Oo ya bu bomba ya, bomba ya.
evet, vitamindir bu.
Tesbih gibi vitamin yani.
Evet.
Ceviz, üzüm.
Ama bunu yiyen bir daha bırakmaz.
E bize de verirsin artık. Bize bir tadına bakalım.
Tabii tabii.
Arkadaşın zaten hali yok.
Veririz abi, ne demek?
Verirsin değil mi?
Tabii tabii.
Bu taraflara geldiğiniz zaman kesinlikle buraya uğramanızı tavsiye ediyoruz. Özellikle organik, tarladan tezgaha herhangi bir katkı yok diyoruz.
Yok.
Muhabbetimiz devam ediyor.
Eee yediklerimizin kalorisini de hesaplamak lazım.
Evet sevgili izleyenler, hemen teraziyi gördük. Bayağı bir kilo almışım ya. seksen beş kilo olmuşum ya. E, yersek böyle olur tabii. Geldik Erzincan'a, paso yiyoruz yani. Üzüm, ceviz, ne olacaksa bu halimiz. Muhabbetimiz devam ediyor.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.